Konuya bir çözüm getirmesini istiyoruz. Bu tüm emlakçılarımızın ve tüm vatandaşlarımızın dileği. Ee, genelde bence Bağkur, S S K stopaj evet ertelendi ama bu üç ay en azından altı ay hiç alınmasın. Hiç alınmasın. Çünkü esnafın Bağkur sigorta ödeyecek pozisyonda değil. Bunu ötelemişsin, sonuç itibariyle gene öteleyerek gidecek. Sonuç itibariyle bu bir şekilde alınacak ama sizlerden, hükümetimizden ricamız, tüm üyelerim adına bunu çok net söylüyorum. Ee, bu şeylerin tamamen ortadan kaldırılması, en azından üç ay, dört ay bu konuyla ilgili e, stopajların, vergilerin, bağkurların, sigortaların alınmaması yönünde olur. Bizim devletimiz büyük bir devlet. Bakın görüyorsunuz bir yardım kampanyasında bütün herkes elinden geldiğini fazlasıyla ortaya koyuyor. Çok şükür. O yüzden bizler de hükümetimizden bunları istiyoruz ki bu zor zamanımızda meslektaşlarımıza, vatandaşlarımıza bir faydamız olsun. Çünkü hepimiz evdeyiz, çıkamıyoruz ve e, bugünlerimiz keyifli, güzel günler. Kötü günler yaşamak istemiyoruz. Hükümetimize güveniyoruz. O konuda bize başından sonuna kadar destek oldu. Bundan sonra da destek olacağı konusunda eminiz. Değerli dostlar, şu anda yüz beş yüz yirmi oluyor. yüz beş kişiyle gidiyoruz. Katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince bu konuları burada konuşup sizlerin sıkıntılarını paylaşmak istiyorum. Tapu işlemi nasıl yapılmalı sorusunda e, tapu işlemi iki türlü web tapu çalışıyor biliyorsunuz. Web tapu üzerinden sisteme giriyorsunuz ve oradan randevu alıyorsunuz. Bir diğeri de E-Devlet üzerinden giriyorsunuz ve E-Devlet üzerinden girdiğiniz konuyla ilgili yapmış olduğunuz çalışmalarda orada tek tek yönlendiriliyor. Aslında şunu çok net söyleyeyim arkadaşlar. Biz iki bin on dört yılında Samsun'da Genel Müdürlük'le bir toplantı yaptık. Teşekkür ederim. Tapu Kadastro Genel Müdür Vekili vardı Gökhan Bey. Ee, dedi ki Tapu'da, e, Adnan Kahveci de Tapu Dairesi e, daire başkanıydı ama şimdi söyleyeceğim, özür dilerim. İsmini hatırladım ama e, titrini tam hatırlayamadım. Kendisinden özür diliyorum. E, o tarihte bize bir çalışma yaptı. Hala o çalışma var. Yani sistemde duruyor. Bu yetki belgelerinin hepsinin bitmesi, yetkilendirildikten sonra yetkili kişilerin şahıslar tarafından tapu üzerine işlem yapmasıyla ilgili çalışmanın yapılmasının hepsinin altyapısı şu anda mevcut. Bu neye karşı oldu? Yıllarca bizim odaların, Türkiye'deki bulunan emlakçılar odalarının bu konudaki baskıları, bu konudaki önerileri, bu konudaki çalışmalarıyla ilgili oldu. Ve Bugünlerde E-Devlet üzerinden belki ilerleyen zamanlarda sadece yetkili emlakçılara yetki verilerek işlem yapılacağı, vekalet aranmadan işlem yapabileceğinizi çok net biliyorsunuz. Şu anda zaten bunun bir kısmı uygulanıyor. Ee, kesinlikle ve kesinlikle e, size katılıyorum. Evet, burada görüyorum e, birçok arkadaşım yazıyor. Doğalgazın üç aylık e, ortalaması alınacaktır deniyor. Fakat e, sonuç itibariyle çok yanlış bir uygulama. Zaten millet e, yaz dönemi, kış dönemi ne olduğu belli değil. E, yarın e, bu neye göre hesaplanacak? Bana göre çok adil ve doğru bir hareket değil. Bu yapılacak işlemden de vazgeçilmesini istiyoruz konuyla ilgili olarak. Aynı gün tapu bitiyor mu? Evet, eğer işleminizde bir sıkıntı yoksa, her şeyiniz tamamsa evraklarınız, kişiler altmış beş yaşın üzerinde tapuya gelip ellerinde seyahat belgeleri var ise, her şeyiniz tamamsa aynı gün işlem bitiyor. Bunda bir sıkıntı yok. Önemli olan işin başlamasıyla ilgili olan kısmımız. Dedim ya on beş gün, on beş gün, yirmi gün. Az evvel bir dostum orada meslektaşım yirmi beş gün Bayraklı tapu diye yazmış. Buca tapu bu konuda çok e, hareketli ve yoğun olduğu için çok fazla e, geciktiğini görüyoruz. Yani sonuç itibariyle bir şeyleri yapacağız ama bir şeyleri yaparken de meslektaşlar olarak bizim de taşın altına elini koymamız gerektiğini kanaatindeyim. Hepimiz işlerimizi yapıyoruz. Artık işlerimizi geliştirmenin zamanı geldi. O köhne ofislerin artık değişmesi gerekiyor. Bunları iki bin sekiz iki bin on yıllarında söyledim. Bu ofisleri değiştirelim. Yeni ofisler açalım. Daha modern, daha iyi hizmet verebileceğimiz ofisler. Çünkü müşterilerimiz bunu hak ediyor ve bunun bedelini bize ödüyor. Yani yazın sıcağında, klimasız ortamlarda, kötü kokan ofislerden çok şükür atlattık bu dönemleri. Ben çünkü otuz, otuz senedir bunu yapıyorum. otuz senedir bu işi yapıyorum. Görüyorum ofisleri de. Çok şükür çok iyi yerlere geldik ofislerimiz. Ama artık şu köhne zihniyetten kurtulmanızı öneriyorum. Çünkü bin dokuz yüz doksan bir yılında mesleğe başladığımda, bin dokuz yüz doksan bir yılında mesleğe başladığımda bu işi yaptığımda tapu vermeye giriyoruz. Alışveriş bitiyor. Diyoruz ki git tapu müdürüne, imza alacak tapu seni görecek. Aman diyor Mesut'cum diyor, ben diyor girmeyeyim şimdi tapu müdür bana bir şey der, tapumu vermez. Bir sıkıntı yaşarım. Bunun sıkıntısını yaşamayayım diye korkuyordu. Şimdi öyle değil artık. Bu süreç değişti. <clears throat> Artık insanlar internet üzerinden her yerden bilgiye ulaşabiliyorlar. Bu bilgiler içerisinde hepimiz ciddi anlamda çalışmalar yapıyoruz. Görüyoruz da bunları.
Ama bizim yapmamız gereken bazı şeyler var. Üstümüze düşenler var. Mesleğimize, meslektaşlarımıza e, görüyorum. E, ve hep şunu söylüyorum. Kendi markanızı yaratmazsanız yarın e, bu markaların altında kendiniz de e, kaybolup gidersiniz. Emeğinizi, bilginizi, bakın bilginizi ve emeğinizi paylaşın. Şimdi düşünün, ben otuz yıllık emlakçıyım. Emlakçılar Odası Başkanı olmadığımı düşünün. Şirin yerdeki ofisimde kaldığımı düşünün. Hep orada oturmuşum. Daha ne kadar oturacağım? Bir süre sonra diyeceğim ki ben bu işi bırakıyorum. Ki meslektaşlarımın birçoğu onu diyor. Ya başkanım ben yoruldum. Eğer altımıza yetiştirebileceğimiz ve onlarla beraber yol yürüyeceğimiz ekip kuramazsak bir süre sonra biz de bu işin oyunun dışında kalır, topu taca atarlar. Biz de e, yedek kulübesine gideriz. O yüzden yedek kulübesine gitmemek için doğru işler yapalım. Evet, ben çok arkadaşımı şu anda benim söylediğimi düşünerek ya benim yanımda kimler çalıştı, gitti karşıma emlak ofisi açtı, yanıma açtı diyebilirsiniz. Ama bu işlerin de bir prosedürü var. Biz prosedürü uygulamıyoruz ki. Gel ofisimde çalış, sana şu kadar e, para ya da yüzdelik, hadi bakalım devam et. Artık biliyorsunuz sistem de değişiyor. Mesleki yeterlik belgesi olmayan bu işi yapamayacak, yetki belgesi olmayan bu işi yapamayacak. Hatta e, Eksen Bornova galiba yazmış, e, yetki belgesi için Ağustos son mu? Vallahi şu pandemi bitsin bakalım ne olacağını ben de bilmiyorum. Yani sonuç itibariyle yasaya göre son ama o zaman uzar mı uzamaz mı bilemiyorum. Ee, sonuç itibariyle sizlerden ricam ofislerinizi, bilgilerinizi yenileyin. Bakın biz yirmi yedi Mart'ta e, Emlakçılar Odası'nın kuruluş yemeği yedi Mart'tı. Ondan bir hafta önce yani Şubat ayında Üstün Dökmen'le, Sayın Üstün Profesör Doktor Üstün Dökmen'le bir anlaşma imzaladık. Dedim ki hocam biz bin kişi oluruz. Sağ olsun Karşıyaka Belediye Başkanımız, doktorumuz. O da bize kapıları açtı. İzmir Emlakçılar Odası için ne yapabilirim, sizin için ne yapabilirim dediğinde biz de dedik ki bize e, kültür merkezlerinin en büyüğünü olanı verirseniz, Deniz Baykal Kültür Merkezi büyük dedi. Orasını da ücretsiz tahsis etti bize. Yazıları geldi. Her şey elimizde. Üstün Hoca ile yazışmamızı yaptık. Sonra biliyorsunuz valilik ve e, il kurulları dediler ki